Her seçim dönemi bir o partiden bir bu partiden adaylığını açıklayan Osman Gezgin, aday gösterilmediği için son olarak soluğu Yeniden Refah Partisi'ne almıştır. Tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Merkez İlçe Başkanı Ayhan Toy yaptığı açıklamada Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Osman Gezgin'in mensubu olmaktan gurur duyduğumuz partimiz Milliyetçi Hareket Partisi, MHP Kütahya Milletvekilimiz Sayın Ahmet Erbaş ve Kütahya Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Alem Işık hakkında basına verdiği haddini aşan açıklamalarının beyhude çaba olduğunu ve sonuç alamayacağını bildirerek açıklamama başlıyorum. Her seçim dönemi bir o partiden bir bu partiden adaylığını açıklayan ancak sürekli halde hezimete uğraması ile bilinen, buna rağmen koltuk arayışını sürdüren Osman Gezgin son olarak soluğu Yeniden Refah Partisi'nde almıştır. Mevcut koltuğunda dahi emanet oturan, siyasetin istenmeyen yüzü olarak tarihe geçen Kütahya İl Başkanı Osman Gezgin'in gündemde kalma gayretini herhangi bir misyonun olmayışına yormuyorum dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Merkez İlçe Başkanı Ayhan Toy yaptığı açıklamada Yeniden Refah Partisi Kütahya İl Başkanı Osman Gezgin siyasi hezimetlerini hazmedememiş olacak ki bu kez de Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alem Işık'a, MHP Kütahya Milletvekilimiz Ahmet Erbaş'a ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni hedefine koymuş, teşkilatımız üzerinden yaptığı mesnetsiz açıklamalarıyla ön plana çıkabileceğini düşünmüştür. Gündemde kalma gayesi ve reklamın iyisi kötüsü olmaz anlayışı ile kendisine bir istikamet belirleyen, soyadı gibi gezgin olan Osman Gezgin'in tüm yolları çıkmaz sokağa çıkmaktadır. Bir ideolojiye sahip olmayan, koltuk sevdası üzerinden kapıları aşındırarak parti parti gezen Osman Gezgin teşkilatımıza, milletvekilimize ve belediye başkanımıza itibar suikasti yapma gayretiyle MHP bitti diyerek 53 yıllık bir parti olan Milliyetçi Hareket Partisi'ni itibarsızlaştırmaya çalışması abesle iştigaldir. Milliyetçi Hareket Partisi kimsenin ağzına meze olacak bir parti olmamakla birlikte önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben düsturuyla hareket eden, şerefli Türk bayrağını menfi gayret içerisine girmeden ve hiçbir menfaat gütmeden dalgalandıran insanların partisidir. Milletvekilimiz Sayın Ahmet Erbaş seçildiği günden bugüne Kütahya'da ve ilçelerinde dile getirilmeyen tüm sorunları gündeme taşımış ve bu konularla ilgili gerek bakanlıklarla birebir görüşmelerde bulunmuş, gerekse yazılı ve sözlü ifadelerde vatandaşımızın sorun ve talepleriyle bizzat ilgilenmiştir. Aklı evvel olana uzun cümlelerle cevap vermek siz kıymetli vatandaşlarımızın zamanını ziyan ettirmektir. Sonuç olarak kendisinin Kütahya'ya kattığı bir vizyonu olduğunu hala görmemekle birlikte artık bir misyonun da olmasın ve belirli bir çizgide hayatını idame ettirmesini tavsiye ediyor. İzlediği yolun doğru istikamete çıkmayacağını kendisine bildiriyorum dedi.